Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Abla daha çok Giresun'u göster, daha çok göster. Vallahi hep aynı yeri gösteriyormuşum gibi geliyor bana ama sizler için bir daha çekeyim istedim. Açılışı böyle yapayım istedim. Yine duman dağların tepesine oturmuş. Aşağıda dedemler, dayım var, inşaatçılar var, çalışıyorlar. Teyzemin evi orası. Burası da dere manzarası.
Şimdi
Fatma Sosyopix'ten kendisine fotoğraflar bastırmış. Bunları gösterelim istedik. Düğün albümünden fotoğrafları. Fatma, çekimini beğendin mi?
çok beğendim.
Mekan da çok güzeldi.
Mekan da çok güzeldi fotoğraflardan.
Çok sormuşlardı. Ben o kadar cevap verdim aslında ama tekrardan söyleyelim. Çekim yeri İstanbul Fotoğrafhane. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Hafta sonu 1-1,5 saat, hafta sonu 2-2,5 saat kadar 300 liraydı değil mi? Ama şu an fiyatlar güncellendi mi bilgimiz yok kızlar.
Hı hı.
Bunların hepsi o yerde çekildi. Böyle çok farklı çeşit çeşit fonlar var. Bim bam bom. <laughs> Ben bu fotoğrafı çok beğendim ya. Ben çektim çünkü. <laughs> Bu şekilde bir de Covid-19 hatırası. Şuna şöyle tekrardan göstereyim. Bence çok tatlı ya. Bir de şu, ben bu fotoğrafı çok beğeniyorum. Bir de bu fotoğraf. Bir de bir tanemiz anneanneme yardıma gidecekmiş. Fatma sen git.
Geliyorum.
Şurada da birkaç tane böyle Zehra'yla bu kez Ordu'ya gittiğimizde fotoğrafını çektirdi, bastırmış. Bunu ben çekmiştim sanırım ya. Evet, vlogda görmüştünüz ya. Bu düğün albümü. Şu var. Yine bunlar telefonla çekildi. Ben bunu makineyle çekmiştim online selfie yaparken. Bunları da bastırmış küçük dünyam. Çok güzel ya. Evet. Fatma'nın fotoğrafları bu şekilde. Kızlar, Sosyopix'i soran arkadaşlar olur diye belki hemen cevaplandırmak istiyorum. Önce şunu şöyle yapalım. Bakın Sosyopix iPhone kullananlar da normal Android telefon kullananlar da uygulamasını indirip galerisindeki fotoğrafları bu şekilde bastırıyorlar. Açık adresinizi giriyorsunuz. Instagram adresleri falan da var ama siz de bu şekilde fotoğrafınızı bastırmak isterseniz Sosyopix uygulamasını telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben bilmeyen arkadaşlar için tekrar etmek istedim. Bakın burada da Apple Store, Google Play ile yazmışlar. Facebook, Instagram, Twitter, Sosyopix. Böyle. Şimdi sizinle beraber nereye gideceğiz biliyor musunuz? Şu dağın ta tepesinde bir ev var. Oraya gideceğiz. Daha yeni araba yolu yapıldı oraya. Ama giderken araba yolundan çıkacağız. Dönerken patika yoldan döneceğim sizin için. Çünkü araba yolları yapılmadan önce insanlar köylerdeki evlerine nasıl gidiyormuş buradan. Patika yolunda nasıl yürünüyor. Size onu göstereceğim. Böyle. Ezan da okundu. Ne yapıyorsun?
Biber dikiyorum.
Biber dikiyor anneannem.
Tarla toprak kalmış. Haydi gidelim. Evet, İsmetgil Mahallesi'nden <laughs> yukarı doğru mahalle tabelamız. Burası yeni yapıldı bu yol. Geçen sene yapılmıştı galiba, değil mi Fatma? Bir önceki. Bir önceki. Burada şu yukarıda gözüken evlerin olduğu yere doğru gideceğiz. Şimdi araba yolunun sonuna geldik. Buraya fındık seriliyor genelde. Buradan yukarıda patika yol yerine merdiven koymuşlar. Bu merdiveni de yeni yapmışlar. Aşağı inerken çok zorlanacağız. Bakın bahsettiğim eve geldik. Burası annemlerin büyüdüğü, anneannemin gelin geldiği ev. Evet, burada bir tane incir ağacı var. Yol bu kadar yokuş. Burası dediğim gibi o ev. Karşıda da yine eski köy evlerinden var. Oraları da gezeceğiz. Ama önce bu evi tanıtalım size. Şimdi anneannemle dedem aşağıdaki evi yapalı bir 8 yıl oldu. O ev inşaatken biz de annemlerle beraber burada kaldık. Hatta sabah şuraya, Fatma hatırlıyor musun? Sen çok küçüktün ama. Ya 8 yıl önce hatırlarsın rahat bir şekilde. Şuraya kahvaltı sofrası kurup kahvaltı yapıyorduk. Anneannem bu evi yeni temizledi. Hani hep diyorum ya amcamlar bizde kalıyor diye. Amcamlar bizdeyken burada kalacaklardı. Anneannem bırakmadı ama onlar için yine temizlemişti. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. <laughs> Burası evin bir odası. Yalnız bu ev kaç senedir vardır bilmiyorum. Dediğim gibi anneannem yeni temizlediği için örtüleri falan temiz. Amcamlar için hazırladı. Ama <laughs> pencerelere bakın. Açılmıyor mesela. Bu köy evlerinin özelliği. Bu kadar küçük bir oda. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an normal standart dairelerin çocuk odası kadar anca bir odada kaç kişi kalmıştır Allah bilir. Bu dış oda diyorlar buna. Burası evin içi. Asıl göstermem gereken yer burası. <laughs> Çok korkuyorum. Ben niye korkuyorum? Yok, ben galiba buraya giremeyeceğim. Girsek mi Fatma?
Girelim ya.
Ya fare varsa? Ya domuz varsa?
Yoktur bir şey.
O zaman sen gir önce. <laughs> Ya birisi beni arkamdan tutup çekip yutarsa? Büyülü evmiş burası, düşünsenize.
Hadi.
Ay YouTube için. Ya tahtalar çürümüşse aşağı düşersek?
Haydi.
Ya yoktur bir şey ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya keşke dedem Fatma kapı kapanıyor. Keşke dedem de bize gelseydi. Gel. Niye gel?
Kapı kapanıyor diyorsun.
Tamam. Ay tövbeler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Oy çok korkuyorum. Ama göstermemiz lazım. Gel.
Kapı kapanır ama bak.
Sen yanımda ol, ben korkmam. Sen de korkuyorsun. Ne olacak canım? En fazla ben hani aşağı düşmekten korkuyorum. İşte burası bir odaymış kızlar. Oo. Kış kış cinler kış kış. Yatak. Gerçekten çok korkuyorum.
Bayağı pis.
Evet, bayağı pis. Annem şey diyor, biz buraları diyor suyla fırçayla yıkardık diyor. Tahtaların altından su sızardı ve tahtalar kururdu diyor. Burası dedemin annesi ve babasının kaldığı, halalarımın ve dayı amcalarımın yetiştiği, anneannemin gelin geldiği ev. Dış odayı zaten çok yakından çekiyorsun. Birazcık uzaktan çek. Korkum geçti aslında ya. Poz vereyim. Aa bak burada şey var. Hamur yoğuruyorlardır kesin bununla. Eski evler çünkü şey yani.
Evet. Tavan hep çökmüş.
Tavan çökmüş. İnşallah başımıza çökmez. Müge Anlı'ya çıkarız ha. Yerlerde mısır var. Davul fırın var. Aa bak bak Fatma şurayı göster. Tavanın içine ağaç sarmış. Yani şey çökmüş. Gördün mü?
Bakayım. Burada bir dolap.
Dolap var. Sandalye.
İçinde de bir tablo.
Fatma bu sandalye çok korkunç. Kimleri infaz etmişlerdi oraya? Bu sandalyenin içinde bir şey var mı diye merak ediyorum ya.
Allah sen.
Hani böyle bazen unutulmuş bir şeyler çıkıyor ya.
Açmak ister misin?
İstiyorum da. Aa. Ay kız o ne? Ay!
Yalnız biz hiçbir şey göremedik, tam önümüzdeydi.
Bu ne? Bu ne acaba?
Bilmem.
Çok enteresan değil mi? Ay. <laughs> Ay kızlar gülmekten ölecekler ama. Bir şey diyeceğim. Makine flaşı gibi bir şey bile var burada ha. Ama bu çok enteresan bir şey. Bu ne ya? Iy, kokuyor. Neyse. Şurada bir davul fırın var. Burası da işte babaannemin muhtemelen çeyizidir. Aa, übrük var. Kazan var.
Fatma buraya da girmeyelim. Aa, çok enteresan. Soba var. Ya resmen şey, Aşk-ı Memnu'nun sezon finalinde terk edilmiş ev gibi de bizim ev birazcık fazla fakir duruyor. Gördünüz kızlar.
Burası bana önceden ne kadar büyük geliyordu ya. Mutfak olarak kullanılmıyor muydu burası?
Evet.
Çok büyük, kocaman bir yer geliyordu bana.
Ama bütün tavan çökmüş. Ama o sandığın içindeki neydi acaba ya? Çok enteresandı. Gel kardeşim gel. Kalma oralarda. <laughs> Çok korkunçtu.
Alt kata inelim biz en iyisi.
Evet, ben şuraya kilitleyeyim.
Buradan da bakalım mı içine gözüküyor mu?
Bu evin iç kısmı orası 2, 3 oda vardı değil mi? 1, 2, 3. Bir odada mutfakta. Oturma odası gibi düşünebilirsiniz. Ben bildim bileli bu ev böyle. Burayı balkon gibi, kapı gibi falan kullanmışlar. Ama bir şey söyleyeyim mi? İçeride korkudan yukarı sırtımdan aşağı ter döküyorum şu an. Şimdi dedemle anneannem evlendikten sonra burada dedemler kaç kardeş Fatma'ya? Kaçtı?
8 kardeş değiller mi? Asiye halam, dedem, Hanife halam, Hayrettin amcam, Müzeyyen halam,
Dedem, Asiye halam, Hanife halam, Hayrettin amcam, Müzeyyen halam, Selma halam, Derya halam, Yavuz amcam, Ayşe halam, Döndü, Neriman, Yavuz amcam.
Ayşe halam,
12-13 kardeş demek.
13 kardeşler.
13. Şimdi burada 13 kardeş artı bir de anneannem <laughs> gelince sığamamışlar. Dedem de askerden geldikten sonra, bu arada anneannemle dedem evlendikten sonra dedem askere gitmiş. 18 ay askerlik yapmış. Sonra para biriktirmiş, bu aşağıki odayı yaptırmış. Ve anneannemle bir müddet burada durmuşlar. Size bu odayı göstereceğim. Bu arada eskiden mesela fark ettiyseniz bu evde o kadar oda falan vardı. Evin şuradan dış görünümünü... Ay kertenkeleymiş kız, ödüm koptu. Dış görünümünü göstersene. Evet, ev o şekilde ve fark ettiyseniz evde mutfak var ama lavabo yok. Neden? Çünkü köy evlerinde eskiden lavabolar dışarıda olurmuş. Fatma çok gitme. Lavabo şuradaki ağacın olduğu yerdeymiş daha önceden. Bu arada biz de maalesef ki bu evde kalmak zorunda kaldığımız dönem. Gece tuvaletin geliyor. Fatma çok yanaşma oraya ablacığım, düşersin. Gece tuvaletiniz geliyor. Ve tutmaktan <laughs> başka çareniz yok. Çünkü gecenin o karanlığında dışarıdaki tuvalete yalnız başınıza gidemiyorsunuz. Hayır, gideceksiniz bütün ev ailesiyle beraber sırayla kapıda sizi bekliyorlar. Burası da dedemin yaptırmış olduğu dış oda, alt oda bir şey. Burası da çok kötü bir haldedir.
Durdur istersen. Düşünsene biri çak diye suratıma kapatıyormuş. Ben hep öyle şeyler hayal ediyorum. Neden acaba? Ta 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 tam ta.
Terererem bir gerilim müziği.
Ay buzdolabı da var. Girsem mi? Ya yukarıdaki odaya girdim. Buraya mı girmeyeceğim?
Ya burası da ne kadar küçük ya. Bana hep kocaman geliyordu buralar.
Gel. Gel şu tezgahı göster. Yerden çim bitmiş mesela. Burası anneannemin tezgahı vardı. Anneannem diyordu ki kahve fincanı. Kız tabak bile var alalım falan diyormuşum. Buzdolabında da var. Buz tabaklar falan. Kızlar bu evde anneannem ve dayılarım kalmışlar.
İğrenç bardak.
Şöyle şuradan çeksene, ben şuraya yanaşayım. Birazcık beni görün istiyorum ama korkuyorum. Yalnız çatal kaşık da varmış ha. İnan. Cifimiz bile varmış aslında. Yaşanılabilir. Çok küçük, değil mi? Tavan çok alçak. Ya aşırı küçük. Yukarıda dedim ya bir çocuk odası standart boyutunda. Çok küçük bir yer. İşte anneannemler de burada yaşamışlar ve anneannemler 1984 senesinde artık dedem burada çalışıp yapamayınca anneannem çoluğunu çocuğunu almış İstanbul'a yerleşmişler. Ve İstanbul'da bir taş ocağında aşçılık yapmış dedem. Anneannem bir tülbentçide tülbent katlama işi yapıyor ve para biriktiriyorlar. Ve Bağcılar'daki o dayımların oturduğu binayı annem şey der, biz çok küçüktük okuldan gelince tuğla taşıyorduk falan der hani. Dedem bu şekilde yapmış. Sonra orada evini yaptı. 4 katlı bir evi oldu. Ses geliyor ya. Bence biz dışarıda duralım. Ben birazcık ürktüm. Anlatıma oradan devam edeyim.
Ay düşeceğim.
Burası evin çatısına doğru patika yollar. Şu yürüdüğün yeri göstersene. Hani burada evlerin arasından böyle yollardan yürüyorlarmış. Şimdi herkes abla çok korktuk, dikkat et falan yazıyorlar. Burası da bu evin çatısı. Şu an dış odanın üst katındayız. Buraya yanaşınca da korkacak kızlar ama en kötü düşsek şöyle aşağı göster. Aşağısı. Neyse insanları daha fazla korkutmayalım. Sen beni göster. <laughs> Nerede kaldım? İstanbul'a dönüyorlar. Annem tuğla taşıdığımızı hatırlıyorum diyor. Annemler 4 kardeş. Nuray, Oktay, Turgay, Tuncay. Sonunu, hepsinde sonu Ay'la bitiyor. Bir de anneannemin bir Şey diyordu değil mi? Kocaman bir dolunay gördüm rüyamda. Da.
Yok, anneme hamileyken bir ay görüyor. Ay ona parlayıp parlayıp sönüyor.
Ha, anneannem evet ay gibi bir kızın olacak diyorlar ve anneannem Nuray ismini oradan takıyor.
Ay gibi bir kızın olacak.
Sonrasında <laughs> sirkülasyon devam ediyor gibi bir şey oluyor. İstanbul'da bu şekilde taşınıyorlar ve hani şurada gösterdiğim patika yol var ya, biz oradan nasıl yürüyüp çıktıysak bu araba yolları hiç o zaman yokmuş. İnsanlar hep o şekilde dereden buraya kadar hani sırtında katırla diyor dedem yük taşıyorlarmış. Şimdi diğer evlere bakalım. Bu arada buradaki dedemin, Gülnar babaannemin bir şey oluyordu ama unuttum. Burada hep işte babaannemizin, dedemin annesinin yani akrabaları oturuyor. Şurada da bir köy evi var. Zaten bundan yukarı daha ev, mahalle yok değil mi? En yüksek burası
Yani bu kısımda yok. Biraz ileride sağa doğru gittiğinde var.
diyorsun. Şu diğer evlere bakalım. Dut varmış. Bu arada burada çok güzel sarı bir erik ağacı oluyordu. Ama kesildi mi, yol yapılırken ondan dolayı mı kesildi bilmiyorum. O erik ağacı artık yok maalesef ki. Burası yanlış hatırlamıyorsam Hacı Ahmet amca vardı. Rahmetli, onun evi. İşte bakın buradaki patika yol. Bütün köyün yolu bu şekilde geçiyormuş eskiden. Hani ben bunu böyle çok bastıra bastıra söylüyorum çünkü çok merak ediyordunuz. Bir de yani bundan 3-4 seneye kadar biz de bu yollardan geliyorduk köye. Hani aşağıya kadar yol geliyordu. Aşağıdan bu tarafa hep böyle patika yolla geliyorduk. O yüzden öyle söylüyorum yani. Şimdi diğer evlerin oraya bakalım. Bu arada burada bir başka evin oraya geldik. Bizim gösterdiğimiz evimizden pek anlaşılmadı. Ama eskiden evlerin dışı böyle taşla örülüyormuş. Taş hem sıcağı geçirmiyor hem de soğuğu geçirmediği içinmiş. Yani evlerin içi yazın sıcak, kışın serin oluyormuş. Mesela şuradaki bacaya baksana, çok otantik duruyor değil mi? Bu serende miydi? Serente mi ne deniyordu? Buna da fare çıkmasın diye şu ayakları sayesinde erzaklarını işte tarladan aldıkları mahsulleri burada saklıyorlarmış. Ben şimdi oraya çıkmak istiyorum ama nasıl çıkarım bilmiyorum. Şurada bir merdiven vardı, çıkamam herhalde.
Çıkamazsın.
Ama orada fotoğraf çekilsem çok güzel olurdu.
Bir dakika, ilk önce buraya nasıl çıktığını söyle.
<laughs> Söylemeyeyim, yerler beni. <laughs> Söyleyeyim mi?
Korkuyorum hala. Fatma eğildi. Fatma'nın sırtına basarak çıktım. Şimdi oturacağım ve bir fotoğraf çektireceğim.
Sırtıma basarak çıktı ve inmeye çalışıyor.
Fatma. Zıplayayım mı? Dizlerim acıyor ya, zıplamaya korkuyorum.
Aa evet, zıplama sakın. Bekle, eğiliyorum.
Kaldım burada, imdat. Bağırsam da kimse beni duymaz ki.
Bekle, eğiliyorum.
Şimdi tam ama tam terk edilmişler dünyasına gidiyoruz. Alice harikalar. Alice kork.
Hatice Harikalar Diyarında.
Oo. Bir şey değil mi? Buraya bayağı da kimse gelmiyor sanki. Komşu komşu. Oh.
Bir de biri kapıyı açıyormuş.
Ödüm patlar var ya. Anne. Korkuyorum, gidelim. Patika yoldan gidelim, mezar üstüne de uğrarız. Merdivenlerden aşağı iniyoruz. Buradan sonra şuradaki yoldan değil, şu ağaçların arasından patika yoldan devam edeceğim size. Şu şekilde patika yoldan girdik. Şöyle inceden yerde bir yol var. Ben önceden, yani buraya ilk geldiğim zamanları anneannem patika yol diyordu. Ben patika yol diye bir şey göremiyordum maalesef ki. Ama bir düzlük oluyor. Buradan devam ediyoruz. Bu arada bahçelerin altı temizlendi. Vuruldu. Yoksa burası birazcık daha ot olması gerekiyordu. Ve burada rahmetli Güler babaannem, yani dedemin annesinin mezarı ve Harun İsa'nın mezarı efendim.
Sana bir şey diyeceğim. Az önce bir şeyin yanından geçtim ve fark etmedim.
Neyin yanından geçtim? Harun İsa dedemin kardeşinin kızı, amcam. Hayrettin amcamın kızı. Güller babaannemin de mezarı yan yana. Burada bir mezar duamızı yapalım. Sonra ev aşağı inelim. Buradaki mezarlık yerini dedem bu şekilde yaptı. Düzledi burayı ve şuraya böyle oturak yaptı. Fındık, burası dedemin bahçesi değil mi Fatma? Buradan böyle. Şöyle yan taraftan mı devam ediyordu? Biz burada fındık topladık.
Yan taraftan değil, şuradan yukarı kadar devam ediyor.
Buradan. Bakın buradaki fındık bahçelerinin altı vurulmadığı için hep otluk gözüküyor. Bak burası vurulmuş. Fındık toplarken böyle vurulmuş olması gerekiyor ki yere düşen fındıkları bu otların arasında göremiyoruz. O yüzden genelde bahçelerin altı temizleniyor. Ve şimdi buradaki yoldan aşağıya doğru evin oraya çıkacağız. Bu arada şu fındık ağaçlarının yapraklarını göstereyim size. Geçen de dolu yağdığında ağaçlar bu şekilde kötü oldu. İnşallah fındık mahsulünü etkilemez ama fındık da şu an pek iyi durumda durmuyor. Bakın yere düşmüş minnacık. Şunlar, Allah powerbank'i düşürecektim. Ah şöyle göstereyim. Şu mesela dalında büyüyüp gelişecek, dolgunlaşacaktı ve biz bunları toplayacaktık ama yere biraz fazla düşmüş gibi gözüküyor şu an.
Aha Can, 27 gün sonra geldiğinde bu bahçelere gireceksin. Ben bilmem, sen girmek istedin. Bakın burada da dalında bir fındığımız var. Hatice'm ayakta duramıyorum. Hatice'm dediğini duyar gibiyiz canım şu andan itibaren. Ve bahçedeki patika yolun sonuna buradan geldik. Buradan iniyoruz ve hemen evin önüne çıktık. Yani şuradan yukarı inmiştik. Yukarıdan inmiştik daha doğrusu. Burası da ay, dedemin ilk yapmış olduğu ev. <laughs> Yoksa yukarıda durmak tam bir işkence olabilirdi. Şeyden yukarıdan evden geldiğimiz zaman anneannemle dedem dediler ki nasıl girdiniz oraya, korkmadınız mı siz falan.
Ya valla babam aradı. Onunla konuşuyordum. Sonra arayınca dedim Hacer arıyor dedim.
Ama korktuk ama <laughs> bunu en iyi siz bilirsiniz.
Ben sana diyeyim dedim. Sen gidelim hocam.
Hatta videoları izledim falan. Bir türkü ismi söylemişti.
Ne yapayım işte Hatice var yanımda şey.
Neydi? Ben ağayım, ben paşayım diyenler viran oldu evler mi?
Oturuyorum oradan aşağı iniyorum. Gel hele gel hele.
Gel hele gel hele. Gerçekten öyle.
Ha?
Üzüldük. Zaten babaannemin, Allah'ım ne demek kamera açınca hıçkırıyorum, heyecan yapıyorum herhalde. Babaannemin evini size gezdirdikten sonra onun mezar üstüne gitmiş olmamız da üzücü. Allah unutmuş olduğumuz gelmiş geçmiş bütün vefat eden yakınlarımızın mekanını cennet etsin inşallah. Bize de arkamızda mezarımıza gelip dua okuyacak nesiller bırakmayı nasip etsin. Şimdi anneannem, teyzem ve tavuk arkadaşlarla beraber Şaziye teyzemin evine gidiyoruz. Evinde ustalar çalışıyor ya. <laughs> Hep böyleyim. Hep böyleyim. Bir daha hıçkırdım.
Bir şey varsa konuşalım.
Yazmamın oyası, yazmamın kenarı.
Eve gelince ararım. Biraz şey değil.
Güzel, güzel mi? Bence yakışıyor. Bu renk benim rengim, bu renk tonları. Her ne kadar Oktay'dayım. Doğada başka renk yok mu? Taktım bu renge dese de. Aha, horoza bak, horoza. Horozlanıyor. Selam. Allah, bismillah. Hadi atlayın, sizi gezdiriyorum. Sürebilir miydim teyze? Gerçek. <laughs> Ama çalışmıyormuş. Şansa bak ya. ATV. Ben de öyle oyun oynuyorum bildim. Anneannem nerede kaldı?
Orada dut yemeye daldı.
Ben şiş. Şimdi ben üstümü güzel bir şekilde giyindim. Üzerimde dünkü videoda göstermiş olduğum İpek Yol'dan aldığım gömlek. Şöyle belinde bağladım kızlar. Altına Defacto'dan almış olduğum gömleği, eteğimi giydim. Bu bürümcük şalların satışını ben yapmıştım biliyorsunuz. Üstüme bürümcük şal taktım. Bunlar hakkında çok soru soruldu. Satışını şu anda yapmıyorum. Ama bu bürümcükleri çok tavsiye ediyorum. Çünkü hani başınıza yok gibi hissettiriyor. Birazcık da yanaklarıma alık sürdüm. Hafif böyle kanlı canlı gözükeyim. Ne o dede?
Bu Karadenizlilerin olmazsa olmazları. Kara lahana.
Lahana, kara lahana.
Evet.
Çorbası mı, döşemesi mi, sarmasını mı yapacağız?
Biz çorbasını yapacağız. Ha, bunun sarması da olur.
Nereden topladın onu dede?
Şeyden, bizim tarladan topladım. Güzel. Bakayım.
Ay su gibi gerçekten çok güzel.
Yemyeşil ha kızım. Bunu yemesek biz hasta oluyoruz ya daha çok.
Evet.
<laughs> Ha, mısır ekmeği.
Mısır ekmeği de var. Sıcak çorbanın içine koy mısır ekmeğini.
Evet.
Ya ben de çok seviyorum mısır ekmeği. Şimdi biz neden hazırlandık? Fatma'nın görümcesi Bahar abla. Gerçekten çok seviyorum ve geldiğimizden beri çok gitmek istedik. Biz birazcık bir 10 gün zaman geçirmek istedik. Hani burada hem bu bekleme süreci şey olmasın diye. Çünkü onun kızı kalp hastasıydı. Eylül'le beraber ameliyat olduğu için daha bir dikkatli davranmaya çalıştık. Perşembe, Cuma günü kaldı. Cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı var. Ve Fatma'nın evini temizlemeye gideceğiz. Eşyaları gelecek o zaman. Pazartesi dayımlar geliyor. Salı, çarşamba, perşembe onlarla gezeriz. Günümüz kalmadı. Eniştem de dedi ki hazırlanın ben sizi götürürüm diye. Biz giyindik ama ne zaman geleceğini eniştemin bu konuda bir fikrimiz yok. Ama güzel olmuş muyum? Güzel olmuş muyum? Bence güzel oldu. Sevdim. Ay yanaklarım bak. Ben şeyi seviyorum. Böyle kırmızı, pembe, bu tarz şeyler, şallar taktığımda yanaklarıma allık vurmayı seviyorum. Bir de allığı şöyle burun bölgemin üstünden de geçiriyorum. Hafif böyle güneşte yanmış yayla kızı yanığı gibi durduğunu düşünüyorum. Çok severek yapıyorum. Beğendim bugünkü makyajımı. Sadece allıkla rimel, bir de kaşımı boyadım, bir de dudağımı, bir de fondöten. <laughs> Bugün bayağı makyaj yaptım yalnız. Ama hoşuma gitti.
Civciv.
Civciv mi aldınız?
Evet.
<laughs> Tutabiliyor musun sen o civcivi Şevval?
Hı. Evet. Kaldırayım mı?
Kaldır bakalım. <laughs>
Ver ben alayım da.
Allah'ım, Allah'ım.
Bak aynı senin gibi.
Evet.
<laughs> Ay, kurban olurum tipine senin. Çok tatlısın.
Çok tatlı.
Nasıl burada bunu bakacaklar? Evet, ilk defa geldim Gümüşhane'ye.
Doğankent çok güzel bir yer biliyor musun?
Ya Doğankent güzel.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Benim çok hoşuma gitti.
Seviyorum ben memleketimi ya.
Ben çok sevdim yani Doğankent'i gerçekten.
Fatma'nın görümcesi Bahar ablaya gideceğiz. O beni çok uzun zamandır çağırıyordu. Nasip olmadı, nasip bugüneymiş. Ben de evine ilk defa gittiğim için şöyle 3 tane minik kaktüs aldım. Onları ektiriyorum. Minik bir ev hediyesi olmuş olsun istedim. Umarım sever ve beğenir. Bakalım. Kızlar, sizce ben neredeyim? Gümüşhane'deyim. Fatma'nın en küçük görümcesi Bahar ablanın yanına geldik.
Eniştem getirdi. Bu gece burada kalacağız. Yarın inşallah güzel yerlerini gezip göreceğiz. Gezip görme fırsatı yakalayabiliriz. Umarım hava güzel olur. Ben videomu bu şekilde burada sonlandırayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.